Cümleten selamun aleyküm güzel izleyicilerim. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün e, ne yapıyoruz? Neler yapıyoruz? Bugün İlkay ablam bizde. Aslında e, dünkü attığım videomun devamı bu olması lazım yani, öyle söyleyeyim sizlere. Çörek yaptıktan sonra ablam gitmedi. Sağ olsun yardıma gelmiş. E, çöreğimizi bitirdiler. Çok yoruldular gerçekten. Akşam sekize kadar yaptılar. Yoruldular. Allah razı olsun hepsinden. Ellerine sağlık olsun. Çok yapmışız ama kış geliyor arkadaşlar. Hani kar kış yağmadan ee, bir daha uğraşmayalım dedik. Yapalım, dondurucumuza dolduralım bir prizlerimize. Ondan sonra da bir daha uğraşmayalım diye niyetlendik. İlk ablam biz de bir çay içtik, börek yedik, pizza yedik. Ablam yemedi ama. Pizzamdan hala bir tepsi var. E, iki tepsiydi işte. Bir tepsisini yedik. Hatta öbürünün bir yarımından yedik. Biraz kaldı. O da yarın sabaha ve e, Yüksel'imin okuluna inşallah yetişir diye düşünüyorum. Şimdi e, çayımızı içtik. Bir de dedik yatmadan keyif yapalım. Annem falan yorgun, babam yattı. E, kahve yapıyorum arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Kahve yapmayacağım arkadaşlar. Pardon, ben size yanlış söyledim. E, içecek yapacağım. Mesela çikolatalı sütlü var. Ahududulu var. Karadutlu var. Kivili. Onlardan yapacağım. İçeceğiz. Şöyle çerezlerden koydum. Beraber yiyelim diye, atıştıralım diye. Şöyle jelibonlardan koydum. Ağzımız yine tatlansın diye. Dönme sakın sen de. Ondan sonra yine şu çerezlerimden var. Ondan sonra da bir de şöyle üzüm koydum arkadaşlar. Kimin canı hangisini seviyorsa, istiyorsa onu yesin. Şöyle bardaklarım da hazır. Hemen şu tarafa geçecek olursak burada da tabağım falan hazır. Burada mısırlarım var arkadaşlar. Pizzamı haşladığım mısırlarımı çok haşlamıştım bilerekten. E, yeriz diye düşünmüştüm zaten, biliyordum hani sonraya kalacağını. Güzel oldu. Şimdi bunu ısıtıyorum. Bu soğuk oldu mu lezzetli olmaz. Hatta biraz da üzerine tuz ekelersem kaynarken atsam iyi olurdu aslında ama aklıma da hiç gelmedi vallahi. Çünkü çok acele bir şekilde yaptım pizzalarımı. Tuzumuzu da attık. Ee, şimdi içeceklerimizin şeylerini ekleyeceğim. Kapağımızı kapatacağım. Ben de burada görüyorsunuz. Burada uzaylı gibiyim aynı. Ay, telefon ne kocaman görünüyor. Ellerim, ayaklarım. O zaman benim güzellerim, videomuzun devamında görüşürüz. Ara, bu arada buradaki de benim Yusuf'um. Geçenlerde okulunda vesikalık resim çektirmişler. Ben de resmi görünce hemen aldım. Yeğenimden, bacımın kuzusundan bana kalmasın yani bir tane hatıra dedim. Alıverdim hemen resmimi kuzucuğumun. Al teyze de sen de hatıra kalsın diyor. Teyzesinin balı. Ee, bakalım arkadaşlar, içeri müsait olursa videomuzun devamını inşallah çekeriz yine. Evet can dostlar, biz kahvemizin şeyin keyfini yapıyoruz, içeceklerimizin.
Suyu damlıyor.
Diyorum ki.
Mısır güzel olmuş.
İyi akşamlar arkadaşlar. Cansu'nun kanalına hoş geldiniz. Cansu mısır şişmiş, haşlamış, patlatmış diyecektim.
<laughs>
Aynı yaz mısırı gibi olmuş, güzel olmuş, eline sağlık.
Ee, esnaf güzel olmuş.
Afiyet şifa olsun inşallah. İyi oluyor Esra.
Elinize sağlık.
Yani daha çok pişirelim de yiyelim. Poşetini çıkarım.
Ahududumun, ahududu şey ne yok lan? Neydi bu?
Kara tut.
Kara dut, ben daha dut diyorum.
Karadudu merak ettiydim, onu yaptırdım.
Sevdin?
Hmm, güzelmiş.
Ha, ben işitmiyorum ya. Eşkiyi sevmiyorum. Mayhoş geliyor ne? Bugün çöreğin hepsi annemin elinden geçti. Yağlaması Derman ablamdan annemin.
İkimizin
Elmas
Aynen yoruldum
elinden geçti canım da hiç kalkmadığımdan yoruldum.
ablamdan atma. Hmm. Bir otur otur o vücut iyi dayandı yine vallahi.
Yedi bizim oldu, altı dermanın oldu, altı elmasın oldu, çok oldu.
Dur.
Bir fırına kaç tane sığıyor?
Bu mu bununki?
Elli, altmış,
Bu da sıcak oğlum.
Ha.
altmışa yakın bayağı, elliye geçti.
Bu soğuk.
altmış sığıyordu bence.
Biri sıcak, biri soğuk.
Elli mi ki?
elli beş miydi ki? Annem gün
Aa,
Babam Elmas öyle
atmış.
o sıcak.
sığıyor. Ötekiler biraz daha şey atıyor, siyrek.
Ee,
Ha, kim çok atmış?
Elmas.
Ha, ablam mı çok atıyor, aldırıyor?
Ha, yok az atıyor.
babam çok atıyormuş.
Babam iyi atıyormuş.
Ha. Doğru. Belki de arkalarını ablamın gözü
Hı?
Ee,
seçmiyordur.
Öyle yapma.
Karanlık ya içinin arka tarafları. Öyle olabilir büyük ihtimalle.
Aynen.
Öyle böyle derken çöreğin de tasası gitti çok şükür. Bize bir iki ay gider Allah'ın izniyle.
ee, çok güzel iyi çöreğimiz olmuş.
Aynen şey diyorum bunlara. İki gün yiyorsanız üç gün yemeyin diyorum. <laughs> Beş gün yiyorsanız
<laughs>
Somunu pek sevmiyorum ki.
onu.
O da kız dedim o çöreğimizi yiyin.
Şöyle mesela haftada iki gün çiğ vereceksin değil mi? Hani böyle bakkaldan alacaksın, destek
Hı hı.
He canım, göresimiz geldikten geldi, bir somun
vereceksin. He.
Aynen ikisine şirin.
yedik.
Hem ondan alın hem ondan.
Somun.
Aynen.
Hem uzun süre gitsin
He, o da para, o da para.
Çünkü çok zahmetli abo, çok zor
çünkü çok zahmetli.
Hmm.
ya. Vallahi.
Hem zahmetli hem de kış geliyor artık.
Ben de şey yaparız diyorum.
Yani yorucu gerçekten.
Elektrikli sacımız var ya, azıcık bazlama çeker konular diyorum.
Halamlar da şey olmuş diyor.
Öyle bir iki poşet.
Onu sevmiyorum ki, pişirmiyor bizimki.
Pişirmiyor öyle. Camımız gibi aynı.
Hı hı.
Yok. Ağır pişirmiyor arkadaşlar bizimki. Niye bilmiyorum. Geçen börek yaptık Derman ablam gildi.
Hı.
Bir böreği on dakika bekliyor. Cozur cozur öyle pişip çıkmıyor bir.
Annem, annem gili derse, annem gili derse şey derim.
Halbuki sen Marcus'ta yemedi dedin.
Hiç gerek git açlık şey derim şöyle bardak.
He, bir sorma annem bile de gidelim.
Şu mavi bardaklarımız var ya,
Aynen, yerim ben seni.
He, iki poşet oldu mu yeter.
onları yoğuran.
Fazlasını da yiyemok.
He, çok yok.
Hasan bizde itimat vardı da aman sen de hiç çekmem. Hasan da perişan halde gibi duruyor aynı. Sen de mi yorgunsun Hasan?
Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Bilmiyorum, ben de böyle oraya yukarı çıktım ondan mı bilmiyorum.
Diyor çöreğe siz yorulan ben oldum sanki diyor.
Sırtım ne mi ağrıyor bu? Açıldığından mı olmuş?
Üşüttüm belki de orada sırtın üşümüştür.
Bilmiyorum.
Bugün hava serindi. Çocuklarla montsuz çıktım deli oluyorduk. İyiydi sıcaktı ama şeylik geliyordu, serinlik bir.
Ha, yerim ağzını senin.
Hmm.
<laughs> Bunu da üç lira aldı babasından bak.
Ben ne saçma.
Ne Ömer o?
Ama
Vermiyor.
Kağıt parayı oradan iştahlanmıyor
sakladı yine.
Ömer ne o?
görüyor.
Hı.
Bunu şey sanıyor, çok sanıyor.
Demir parayı seviyor.
Yüksel beğenmedi. Yüksel biliyor.
Ömer neymiş la o?
Ömer mısırın yere değiyor ama Ömer. Pa babası sana harçlık versin Hasan.
Hı.
Al sana.
Aman dökülecek.
Yo istemem, sen olsun onlar dursun.
Al sana. Sen bitirdin mi Hasan bugün boya yerini yukarıya?
E, için teras boyadım. Bir sadece karşı duvarın şöyle şişine kalekim yaptım.
Hı.
Kalekim çektim. Yarın da or oraya şidim ya, yarın oraya şidelim de.
Bir de oraları yarın süpürelim. Her gün diyor bunu bir süpüremedik vallahi.
Hı, buna da durdu.
Helal.
Çok basmış ağzına.
Bu böyle yer, o şeysiz yer pek.
Sen o ablamın dediği şeyler şeydi, onun icnası şeyini.
He, o camlar var ya, o kağıtlar kalkmıyor değil mi abla zamanla?
Aynen.
He, yapışıyor.
Kötü oluyor. Benimkini zor kaldırdık.
Hmm.
İzi de çıkmıyor, şişi de çıkmıyor onun.
İyice böyle kalıyor.
Onu sıcak su götürün buradan ne?
Çektin gelir.
Gelmiyor, yırtılıyor.
Gelmiyor mu?
Ih.
Ha.
Yapışık oraya. Ben de diyorum ki sıcak suyla ıslat ıslat indirim diyorum.
Biz tüneriyle kaldırdık onları.
Tinerlen mi? Bozmuyor mu camı o?
Bir şey yapmıyor.
Öyle mi yapalım biz de?
Bizimki pek şişmez ama herhalde.
Icık.
Ama sizinki yenidir belki. Bizimkinin iki üç ay geçti ya.
Değil mi?
He, bizimki yine.
Ha.
Yaz günüydü. Bir de şimdi
Ne?
He.
havalası. Bizimki normal gazete ne yapınca kalkıyormuş. Gazete ısla diyormuşsun sürtün.
Şu tırnağına şey yaptığımızda kalkmıyor mu?
Öyle yapışmış da.
Tırnağından kalkmıyor.
Ha.
Gazeteyle kalkar ama gazete ne yapınca.
Gazeteyi ıslatalım, sürtelim değil mi
He,
Ya gazete böyle
oraya?
bir deneyim bakalım. Bizimkini zor kaldırdık biz.
biri yazmış, izleyicimizin biri yazmış.
Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Tam güneşte yedi ya yazın.
Gazeteyi ıslatın ondan sürtün yazmış. He.
O yüzden zor kaldırdık.
Hmm. Güneşten otura alıyor o zaten o sıcak olunca.
Bir de şimdi seneye kadar da oturmayacaksınız. Öyle kalırsa iyice oturur o zaman.
Hmm.
Aynen.
He.
Dışının kağıtlarını kaldırdık şu etraf jelatinlerini.
O yüzden.
Helal. Ne yine?
Yine vuruyor kız.
Hapşıracağım. Yok yok.
Ha, ablamın gezine gidiyor arkadaşlar.
Ha, ne sıktı?
Ödüm sıktı valla. Telefonunu atıverdim yere.
Bir hapşırıyorum bir bu.
Hayırlı.
Allah iyiliğini versin seni. Hayırlı yaşa inşallah.
Oğlum bak hele takıldım yapıyorum.
Ana.
<laughs>
Zıpla ya.
Ne yapıyor Ömer halan?
Nasıl yaptı?
Ne yaptı?
Hapşırdı.
Hapşala.
Hapşır.
<laughs> Allah o dedi.
Öyle mi yaptım?
Hmm.
Hapşırdın değil mi aşkım?
Nasıl hapşırdı halan Ömer?
Hapşı.
Hmm.
Ne dedi?
Hmm.
Düşünecek daha. <laughs> Neyse ağzından yut da sen de.
Yerim ben senin ağzını.
Ana bunda ben bana karesi var. Gittiğim yerden şaşıl diyor bana. Nereye gideceğim oğlum ben?
Anne kollarını yıkasana.
Ellerim hadi gidelim de yıkayalım gel. Videomuzun devamında görüşürüz arkadaşlar.
Vay yalan dünya vay.
Bizlere afiyet olsun.
Vay yalan dünya vay. Hayırlı akşamlarınız olsun.
Evet can dostlarım. Şimdi sabah oldu. Elhamdülillah sabah da gördük bugün. Pizzalarımız şöyle. Yükselimi burada. Beslenme çantası. Bunu da Kaan'ıma götürüyorum. O da tadına baksın diye. Hiç kıyamam kuzuma. Aç yükselim kapımızda gidelim. Aç bebeğim. Bana bak be damat Ferit. Bu da süslü. Her zamanki gibi. Yürü bebeğim.
Havada çok soğuk.
Fermuarını bir çekelim. Saçlarını yıkıyorum bir de zabağın köründe. Zabağın. İyi.
Yıkarım.
İyi yıkarsın. Hadi botlarını giy bebeğim. Ayakların üşümesin. Şunlar hep yıkanacak arkadaşlar bugün. Can kuşunu ellerinden öper. Orada leğenler falan var. Ee, bugün bunlarla uğraşacağım ben. Öyle can dostlar. Videomuzun devamında yine inşallah görüşürüz. Bunu da Kaan şimdi e, teneffüstedir. İnşallah teneffüsü bitmeden yetişiriz diye düşünüyorum.
Evet can dostlar, şöyle ben oğluşumu aldım. Gidiyoruz eve doğru. Size ezanımızı dinletmek istedim. Dinletmek istedim pardon. Ee, bilmiyorum ses de size kameramdan umarım iyi gelmiştir. Biraz hoparlörümde sıkıntılar var sanırım. Bilmiyorum. Onu yaptırırım büyük ihtimalle. Dedim sizlere dinleteyim. Huzur veren ezanımızı. Gidiyoruz. Şimdi ee, şey yapacağım. Hamurlu malzemelerimiz var. Onları yıkayacağım. Leğenlerimiz var, sinilerimiz, tepsilerimiz, küçük leğenlerimiz, tencerelerimiz. Onları yıkayacağım. Bakalım belki sizlere de ufak tefek biraz çekimler yaparım.
Nasıl Yüksüş bugün okulun?
İyiydi.
My cool baby. <laughs> Yüksel'imin okulu bugün iyiymişmiş. Ne öğrendiniz bebeğim?
Bugün ağız, kulak. Hmm, ağızdan sonra ne? Göz.
Ağzımız var, gözümüz, kulağımız, burnumuz.
Onu
Ha. Duyu organlarımızı öğrenmişsiniz. Beş duyu organımız var. Kulaklarımız duyar, burnumuz koku alır.
dilimiz tat alır.
A- Ha? Gözümüz?
Bakar.
Aferin sana. Başka?
Hiçbir şey öğrenmiyor da.
<laughs> Olsun, bunu öğrenmeniz bile bence çok güzel bir şey. Ne güzel.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı dedim. Unutmuşsun geri.
Karıştırdın mı yine? Sahibi?
Bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
yedi. sekiz diye gidiyorduk aslında ama olabilir. Bazen unuturuz. Bir de bunları biz doksan yedi mi?
doksan yedi.
Bir de biz bunları yazmasını öğreneceğiz. Ondan sonra işler tamam.
Ana kim yapıyor yine?
Evet can dostlarım, şunlar hep ben köpükledim bir güzel. Şu taraf temiz. Durulanacak. Şu kovamın içinde sıcak suyum var. Şimdi şöyle bir iki tane bir şey kaldı yıkanacak. Güğümlerimizin dışını neydim sürteceğim işte. Bayağı bitti yani sizin anlayacağınız. Bir de durulayacağım, ondan sonra tamamdır. Hamur işi işleri bitmiştir inşallah.
Ben vereyim.
Şunu da köpükledim. Süngerimiz hamur olmuş buradaki, bir daha da getirmedim. Bunu da yıkayıverim dedim. Şöyle. Şöyle koyayım, biraz sıza dursun ben. Bunları yıkayasıya. Şu neymiş? Bunda içi hep un herhalde. Kullanmadığımız bir sürahi arkadaşlar. Bunu hiç kullanmıyor. Aslında güzel bir sürahi ama bilmiyorum. Şöyle.
Anne.
Anne gelme. Gelmeyin, burası kötü Ömer, gelme. Yüksel o tarafa götür, annem de kardeşinden oynan. Götür güzelim. Hadi. Islana dursun o biraz.
Abi.
Abim.
Gel. Gel.
Şu telimi iyice köpüklerin içine sokmadan şunların yüzünü sürteceğim.
Kim dök dövmüş bunu? Sen dökmüşsün. Nereye döktün?
Bu alüminyum güğümlerimizin dışını sürtünce güzelleşir arkadaşlar. Sürtmeyince hiçbir güzelliği yok.
Öyle değil mi?
Böyle telliyoruz.
Tamam. Bakayım ben de.
Buraya
Şu şekilde şöyle.
Buraya bir şey. Buraya da koyalım. Yapalım. Yapalım.
Ay git ya. Yok tellim lira götüyse.
Gitti.
Vallahi.
Tina tel götürmüş arkadaşlar. Hiç yaptığı iş değildi.
Ayağımı terliklerini alıp gitmiş nereye gitmiş yok.
Niye öyle hüner yapmış bilmem. İyi akıllı kızlardandı.
Yaptım al.
Hmm.
Hadi.
Akıllı da.
Böyle
Telliği sevmiyorum götüreceğim.
Ee,
yapalım. Şöyle. Hadi. Kırma. Hemen kırma. Abi. Dur dur dur. Elleme hiçbir şeyle. Ben göstereceğim orada buraları. Al. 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 Gel. Gel. Ama bu iyi kırıyor.
şöyle güneş görünce çok parlıyor arkadaşlar.
Al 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 al.
Belki size tam belli olmuyordur. Şimdi şey kaldı.
Gel buraya.
Büyük leğenimiz var. O kaldı bir tek. Bunu da telle sürteceğim. Ondan sonra sıcak su ekleyeceğim üzerine. Bunu biz sabahta ıslatmıştık. Şu şekilde. İçi hep su dolu. Anne! Anne! Şu büyük leğene şey yapın mı tel? Zaten içi geçmiş de sadece ağız tarafını sürtüyorum. Cızıyor arkadaşlar. Ama bunun ağzı zaten hep cızılmış. Yapmasam mı acaba? Sadece şu ağız kısmını yapın. Buraya su gelmediğinden kuru burası. Geri kalan hep şey olmuş.
Anne burada kim oynadı ya?
Ne oldu?
Burada kim oynadı?
Orada çim oynadı. En son Tina yatıyordu. Biz burada ya o da oraya uzanıvermişmiş.
Her tarafını yıkmış olmuş.
Ömer oynamadı annem, Tina yıktı.
Burayı yıkmış, burayı bozmuş.
Ama dediğimi duymuyorsun ki.
Anne şurayı bozmuş. Ya bak yine gelme. Git sen çocuk, git.
Anneciğim keserini alıyor ama.
Git, git. Git istemiyorum seni.
Kızma ya. Kızma abi, şeyi alıyor. Ne onun adı? Keser alıyor. Kendi oyuncak keserini.
Yo benim kesere dalıyor.
Ağzıma yüzüme sıçrıyor. Vallahi hemen kalktı bunun içi. Islak olduğundan hemen kalkıyor. Şöyle. Ben bunları durulayacağım arkadaşlar. Ondan sonra kalktı kalktı.
Kalkma oğlum. Kalkar ıslattıydı.
Bezine yapıyorum. Bir ağız tarafında kalkmam şuralarında da.
Oralarda kuruyanlar.
Su gelmemiş ya pek ondan.
Ha.
Çok yaşa, hasta olacak.
Nasıl?
Vallahi.
Dün üşüdüm dünya, orada çok üşüdüm. Belki ondan kafam ağrıyor.
He, hastalık zaten böyle gelir kafa ağrısıyla.
Şunlar da oradaki gider bir pazarına.
Çık. Git.
Bakın.
İstemem. İstemem sen.
Görüyorsunuz hiçbir şey kalmadı içinde.
Git. Ya anne git.
Yüksel. Anneciğim nereye gitsin?
Ya.
Bak hele dili dışında kaçıyor. Hayır hayır. Yüksel öyle bir şey yapmam bile çok kötü oğlum. Bir daha görmeyin bak. Öyle bir hareket bir daha görmeyin. Uyardım seni. Ömer, Ömer sen kötüsün vallahi yine gidiyorsun yanına, var mı? Gitme oğlum.
Şunları paketin üstüne örtün de donma.
Üzerine bir tina yapmış. Ben de oraya indiriverdim.
Yine de yatacak yer bulamam.
Vallahi üşümüş herhalde.
Vallahi.
Orada şişliğim var.
Ama ben de her şeyi kazak şeyle
Yapma yapma. Hadi babaannenle git de orada bakın. Orada tina var mı? Hadi. Hadi akıllı oğlum benim. Hadi. Ha aslanım hadi.
gitmiş gördün mü? Islanmış.
Ee,
Oğlum da.
Ana bak.
ne anne?
Öğretmen yine çizdi.
Ne yazıyor orada?
Bir.
İki tane göbekli olan bir miydi annem?
İki.
İçinde iki tane göbeği mi vardı anneciğim?
Dört taneydi.
Ne kaldı?
Bir.
Üç bebeğim üç.
Üç.
Bak bir yap hele bana. Allah bir yap hele bebeğim. O üçe benziyor mu iki göbekliye? Benzemiyor değil mi?
Hı hı.
İyi. Sen niye o zaman bir diyorsun? Arkadaşlar Yükselim saymayı biliyor ama e, yazı olarak bilmiyor. Onları da öğreniyoruz yavaş yavaş. Kaç aslanım orada? Bunu bir dökün. Bir de şunu yapacağım. Bunları şimdi ben durulayacağım arkadaşlar. Videomuzun devamında yine görüşürüz inşallah. Evet can dostlarım, şöyle yıkama işleri bitti.
Allah kesin.
Bir annem çoraplar kaldı. Onu da ıslatacağım. Hamurlu biraz. Süt bidonumuzu buraya koydum. Diğer malzemelerimizi şöyle
Yok.
buraya koydum. Görüyorsunuz yıkadıklarımı. Isıtsın diye. Bunlar da anlaşamıyorlar şu an. İyi dur Yüksel, bırakır mısın bebeğim? Senin yerinde değil ya annem.
Anne.
Bak.
Burada ben benim.
Nerede yaşayacak o?
Orada.
Orada toprak yok abisi.
Nasıl yok? Full orada.
Anneciğim şurası senin mevki bak. Buralar senin evcik bölümü. Orada kardeşin bölümü olsun, tamam mı?
Ya orada benim evim var.
Her senin evin mi?
He.
Aman Yüksel.
İçine ekmek getirmedin iyi Yüksel. Hı? Çok erinecek bir çocuk oldun ya.
Sen oldun aslında.
Benim işim vardı. Tamam tamam dursun da ben getiririm dur. Anneciğim bırak Yüksel. Çoraplarını da hamurlarını giderdim arkadaşlar. Bunu hamurla attığınız zaman e, içinde kapkara oluyor. Hamur asla çıkmıyor bir daha. Şuraya koyacağım. Şunların hepsi bir makineye gitsin. Bunlar da makineye. Çocuklar da oynasın. Ben de işlerimi görmeye devam edeyim. Evet can dostlarım, ben şöyle avlumu süpürüyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Haya. Haya. <laughs> O taraftan aldım, az bu taraftan derken bu dedim pasak işi tamamen bitsin. Burada yaptıktan sonra <clears throat> nefesimi toplayamadım. Odamda kıyafetlerim var. Onları katlayacağım. Bir de Yüksel'imin nevresim takımlarını değiştireceğim yatağının. Bir de Ömer'inkini. Geçen kendimizinkini yıkadım. Hatta iki gün falan anca oluyor. Bunlarınki kalmıştı. Şimdi onları yıkayacağım inşallah. Videomuzun devamında görüşürüz.